Şok şok şok. Erge Elkurt'un kanalına abone olmadığı haberlere çıktı. Kanala abone olmayan kişiler ise şöyle bir açıklama yaptı. Kanala abone olmadığım için çok pişmanım. İçerikleri gerçekten güzeldi. Pişmanım.
I'm here.
Ben kolay kolay oyuncuda yanılmam. İlk günler biraz donuk görmüştüm. Bu bildiğin melek yüzlü canavar abi.
Trabzon'da bir santrfor var Sörloth diye. Uzun yıllardır Türkiye'ye böyle bir adam gelmedi. Öyle söyleyebilirim. Uzun yıllardır.
Top ağlarda doksan artı birde. Yine golcü sahnede. Sörloth iki. Golcü yine sahnede.
Şunu söyleyeyim, izleyemeyenler için bir santrfor izlerim bugün. Bir takıma bedel der ne yarar?
Sörloth attı. ellinci dakika Sörloth.
Son haftalarda yükselen form grafiği hem milli takımda hem Trabzonspor'da. Sörloth bu karşılaşmayı da boş geçmedi.
Topu burada Atiba'dan dürttü. Dürten kim?
Evet, Sörloth.
O. Sen buradan kalkıyorsun, depar atıyorsun, alıyorsun, ayağın üstünü kapatıyorsun, yan, yan ağları bırakıyorsun.
Baktı kaleye, aşırttı ve nefis bir gol!
Sörloth içeride. Kaleye baktı, vurdu, gol attı. Sörloth attı. Sörloth beşinci dakika. Golcü yine sahnede.
Kuzey'in kralı Alexander Sörloth.